Öldürmek yok. Öldürürsen polis ensemize biner, bizim yaptığımızı anlar. Kemiklerini kırıp eline vereceğiz. Bizim ne olduğumuzu anlasın.
Seyfi bizi karşısında görürse herhalde altına kaçırır.
Siz burada kalın, etrafı kollayın.
Patron! Patron Seyfi geliyor.
Güzel. Geleceği varsa göreceği de var.
Niye toplandınız burada?
Sana bizim mıntıkaya gelme demiştik. Geldin, cezanı çekeceksin.
Bir dakika beni dinleyin.
Seni dinleyecek vaktimiz yok. Hadi çocuklar.
Ah dur, bak kendinize gel.
Alın götürün bunu. Bir daha da buralarda gözükmeyin.
Adam herhalde hesabı görünce komaya girdi. <laughs>
2 senede kendine zor gelir.
Belki de geberir.
Oo, yardımsever arkadaşlar çoğalmış. Ne duruyorsunuz? Hadi bakalım verin paraları. Versenize ulan! Bir daha gelişte bunun iki mislini isterim.
Nasıl olur? Biraz önce komaya soktuk, hiçbir şey olmamış gibi geldi. Bu herif yedi canlı.
Sanki biz bir şey yapmamışız gibi davrandı. Bir şeyler düşünüyor. Bizi yaşatmaz bu Seyfi. Bunun bir çaresine bakmalıyız.
Evet, bakmalıyız.
İçinde harbe başladı. Gaddar namıyla anılan Seyfi diğer mafya şeflerinin hücumuna uğradı. Osman'la Seyfi birbirine amma da benziyorlar. Demek beni döven Osman değil, Seyfi! Yedim ulan seni Osman!
Ne sırıtıyorsun pişmiş kelle gibi? Canın dayak mı istiyor gene?
Evet, canım dayak yemek istiyor. Hadi döv bakalım nasıl döveceksin?
Ona uyma Osman, yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Doğru ama canı dayak istiyor.
Boş ver Osman, Hamza'yı dövmeye değmez. Ulan Hamza, Osman seni çiğ köfte gibi yer ha!
Yesin de görelim bakalım.
Ha Osman, hadi be! Şunu ye de inek ne olduğunu anlasın senin.
Tamam. Bir bok olmadı buna.
İki tane daha patlat olur.
Ah!
Abim yine mi beni sana vermedi?
Vermedi. Gene dövdü eşyol eşek. Ama çocuklar ilk yardıma gelmedik mi? Öf!
Biraz daha yatmalısın. Yürüyecek halin yok ki. Fena hırpaladılar seni canım.
Şöyle.
Ah! Kalktığımda hepsinin ağzına sıçacağım.
Biz de beraber abi.
Merak etme patron, her şey düzelecek.
Kimse yerinden kımıldamasın!
Kımıldayacak halim mi var?
Bunun işi tamam. Cesedi şehrin kenar mahallelerinden birinin arsasına bırakın. Başkaları öldürdü zannetsinler. Size gelince, sizler de 2 gün içinde İstanbul'u terk edip gideceksiniz. Yoksa hepinizi bir kurşunla gebertirim.
Ah, Osman, ne güzel yaralı rolü yapıyorsun, yoksa sarhoş musun?
Ne rolü be, geberiyorum. Ah, bana yardım et, yaralıyım.
Ah, abim mi vurdu yoksa? Seni doktora götüreyim.
Hayır, doktor istemez. Ah, bana yardım et.
Ah, ederim tabii, polise haber verelim.
Hayırmaz. Polise de haber vermek yok, anladın mı?
Anladım, abimi ele vermek istemiyorsun. Sen ne asil insansın Osman! Seni şimdi daha çok seviyorum, seni evine götüreyim.
İşte geldik. Anahtar yine eski yerinde mi? Saksının altında değil mi Osman?
Ne bileyim ben ya.
Aa, hiç beni böyle azarlamazdın. Niye sinirlisin bu kadar?
Ah. Demek beni bu hallere düşüren ergele bu.
Sen sayıklıyorsun, ateşin de var. Gel şuraya yat. Sana bir çorba yapayım. Hiçbir şeyin kalmaz.
Kurşun sıyırmış. Bir haftaya kalmaz iyileşirim. Sakın kimseye bir şey söyleme.
Ah, söyler miyim hiç, sonra beni almazsın.
Seyfi tam ölecek zamanı buldu. O yokken biz bir hiçiz. Biz memlekete gidersek ne bok yeriz? Ah ulan Seyfi, bir dirilip de karşımıza çıksan.
Vay, dirilip çıktı bile. Şu karşıdan gelene baksana.
Vallahi Seyfi bu. Ben her zaman derim bu inek yedi canlı diye. <laughs>
Ne oluyor lan?
Patron demek ölmedin ha?
Ne patronu, ben ne zaman öldüm?
Aa, bırak şakayı patron, bizi tanımamazlıktan gelme.
Sizi tanımıyorum tabi. Ben film çevirmeye gidiyorum.
Sen her zaman film çevirirsin patron. Gel eve gidelim. Biraz dinlen, bizi o zaman tanırsın. <laughs>
Bırakın beni oğlum. Sizi tanımıyorum.
Tamam, tamam.
Stüdyoya geç kaldım. Bırakın lan!
Hele gel bak. Gel bizimle, tanıyacaksın, gel gel.
Bıraksana lan! Yılışık herif, bırak! Ulan kim astı benim resmimi buraya? Demek adam akıllı meşhur olmuşum. Bana herkes derdi: Osman sen bir gün meşhur olup her duvara resmin asılacak diye. Bak asıldı.
Senin ismin Osman mı?
Osman beğenmedin mi?
<laughs> Yok canım, beğendik.
Tabi beğeneceksin. Osman kibar isim. Ama ben bu resmi ne zaman çektirdim ya? Ulan ben sigara da içmem.
Bizim patrona benzeyen ve aradığımız Osman bu hergele işte.
Bu patron olmadığına göre hapı yuttuk demektir. Peki şimdi ne yapacağız? Ha? Memlekete mi döneceğiz yani?
Hayır. Dönmeyeceğiz. Bu salağı Seyfi'nin yerine geçirip öteki şeflerin karşısına çıkaracağız.
He.
Onlar ölü dirildi sanıp ödleri boklarına karışacak, biz de parsayı toplayacağız.
Plan iyi ama bu salağı nasıl kandıracağız?
Bak nasıl kandıracağız, gör.
Arkadaş, bu senin resmin değil. Bu ikiz kardeşinin resmi.
Benim ikiz kardeşim mi var? Annemiz babamız bir mi?
Tabii bir. Seni günlerce aradık. Kardeşin seni çok arattı ama bulamadık.
Nerede kardeşim? Onu bir öpeyim bari.
Dün öldü.
Öldü mü? Trafik kazasında mı?
Hayır, kurşunla vurdular onu. Ölürken de kardeşim Osman'ı bulun, benim intikamımı alsın dedi. Seni görünce birden seni o zannettik. Hala onun öldüğüne alışamadık. Ne iyi adamdı.
Kardeşimin intikamını alacağım. İşte böyle.
Ah!
Öldüreceğim herkesi. Öldüreceğim. Dünyada benden başka kimse kalmayacak.
Ne yapıyorsun kardeş? Bizi öldürmeyeceksin. Bak, kardeşini öldürenleri öldüreceksin sen.
Herkesi öldüreceğim, herkesi.
Sakin ol, tamam.
Ben anlamam. Bırakın beni.
Telefona bak.
Bırakın diyorum.
Sakin.
Kesin gürültüyü ya, alo.
Bu akşam patronunuz Seyfi'nin ölümü şerefine bir yemek veriyoruz. Gitmeden bir uğrayın, cebinize biraz harçlık koyalım.
Bu akşam bakalım kim kimin cebine harçlık koyuyor.
Bırakın beni. Bırakın beni. İyi ama ben nasıl intikam alacağım? İyi dövdüm ama değil mi? <laughs>
Arkadaşlar, bundan böyle İstanbul'un kralı bizleriz. Bardağımı Geberik Seyfi'nin şerefine kaldırıyorum. Burada olup da bizi görseydi...